Geçen günlerde Kaido'nun bulunduğu sahneleri ve Wano'yu baştan aşağı okudum. Evet, bunun için bana işsiz diyebilirsiniz ama bu süre boyunca çok önemli bir şey fark ettim. Bu fark ettiğim şey öyle bir şey ki o da niye hiçbir karakteri öldürmüyor gibi soruların cevabını verecek türdendi. Bahsettiğim olay Kaido'nun ölümü. Evet, bunun hakkında bazı videolarımda çokça konuştum ama mangayı okudukça göze batan çok daha büyük noktalar keşfettim. Dolayısıyla bu video tamamıyla Kaido'nun neden öleceğini düşündüğümün bir videosu olacak. Videoya geçmeden önce bu videomun muazzam derecede spoiler içerdiğini unutmayın. Dolayısıyla seriyi animeden takip ediyorsanız videoyu kapatın ve arkanıza dahi bakmadan koşmaya başlayın. Uyarımızı yaptıktan sonra videoya geçelim. Kaido ile ilgili her konuştuğumda klasik bir bölümü hep dile getiriyorum. Kaido'nun ilk tanıtıldığı manga. Kendisinin mangaya giriş yaptığı bölüm olan 795. bölüm. Bölüm başlığı ise İntihar. Kaido'nun girişi bir bakımdan diğer Yonko'larla aynıydı ama bir bakımdan ise çok farklıydı. Beyaz Sakal tanıtılırken kendisinin hasta olduğu belirtilmek için serumlara bağlanmıştı. Bu hastalık ileride kendisinin Marineford'da kılıç dahi sallayamamasına, haki dahi kullanamamasına sebebiyet verecekti. Eiichiro Oda bunun altyapısını daha Beyaz Sakal ilk tanıtıldığında vermişti. Big Mom tanıtılırken kendisinin tam anlamıyla yemeğe çok bağımlı ve yamyam olduğunu bize gösteriyor. Ve Big Mom kendisine ana diyen bir grup kişiyi canlı canlı yiyor. Bu yamyamlık ve yemeğe bağımlılık ileride kendisinin kafayı yemesine sebebiyet verecekti. Eiichiro Oda bunun altyapısını daha Big Mom ilk tanıtıldığında vermişti. Karasakal tanıtılırken kendisinin Luffy ile tam tersi bir kişiliği olduğu gösterildi. O bölümlerde bunu anlayamasak da Marineford ve Impel Down sezonlarında Luffy'ye ne kadar kişilik olarak ters düştüğünü anladık ve ileride bize serinin ana kötü karakteri olacağının sinyallerini verdi. Peki ya Kaido? Şu ana kadar anlattıklarıma bakarsak Eiichiro Oda karakterleri tanıtırken ileride onlara ne olacağı hakkında bir takım fikirler veriyor. Kaido ise çok çarpıcı bir şekilde tanıtıldı. Güçlüler yaşar, güçsüzler ölür. Bu dünyanın tek kuralı budur. Bu adam öleceği bir yer arıyordu. Sonunda intihara kalkıştı ve gökyüzü adasından atlayarak çok ender bir intihar girişiminde bulundu. 40 kez ölüm cezasına çarptırıldı. Asıldığında zincir koptu. Giyotinler parçalandı. Mızrak saplandığında kırıldı. 18 kez esir alındı ve binlerce işkenceye dayandı. Ve bunun ardından çok önemli bir şey söyleniyor. Kimse onu öldüremedi. Onun hobisi intihar etmek. Onun adı Canavarlar Kralı Kaido. Yine hayatta kaldım. İhtiyar Beyaz Sakal bunu başardı deyip bize Kaido'nun tanıtılışı verilmiş oluyor. Tanıtılışının başından sonuna kadar hep bir tema işlenmiş farkındaysanız. O tema da ölümden farklı bir tema değil. Bu adam öleceği bir yer arıyor ve kimsenin onu öldüremediğinin altı çiziliyor. İntihar girişiminden sonra ayağa kalkıp yine hayatta kaldım, Beyaz Sakal bunu başardı diyor.
Kaido'ya göre Beyaz Sakal'ın başardığı şey şu an onun arayışı içinde olduğu şey. Yani ölüm. Beyaz Sakal ölmeyi başardı. Kaido'ya göre ölüm çok ama çok önemli bir olay. Normalde siz güçlü bir karakteri asla yenilmedi, dünyanın en güçlüsü, bu adam yenilmez diye tanıtırsınız. Ama Kaido öyle bir karakter değil. Aksine tanıtılışı boyunca kendisinin defalarca yakalandığını ve defalarca kez işkenceye tabi tutulduğundan ve bazı noktalarda başarısız olduğundan bahsedilmiş. Eiichiro Oda yenilmez, asla yenilmedi, yakalanmadı demek yerine öyle bir cümle yazmış ki bize Kaido'nun öleceğinin sinyalini daha tanıtılırken vermiş. Kimse onu öldüremedi. Peki her ne kadar karakterin tanıtılış sahneleri önemli olsa da başka sahnelerde Kaido'nun ölüme değer verdiği görünmüş mü? Tabii ki de evet. Wano'da Yasuie'nin idamına bir bakalım isterseniz. Yasue idam edilmeden önce kendi içinden konuşur ve büyük planın açığa çıkmaması için 71 yaşında olan kendisinin yapabileceği maksimum eforun bu olduğunu söyler. Ardından şunu ekler. 20 yılı aşkın bir süredir kimse Kaido'nun kellesini alamadı. Gene aynı şeyi söyleyeceğim. Neden kimse Kaido'yu yenemedi, Kaido hiç yenilmedi değil de kimse Kaido'nun kellesini alamadı gibi bir cümle kullanılmış burada. Tabi bu cümle söylenirken Zoro'nun gösterilmesi de manidar olmuş. Bu sahneye ileride değineceğiz. Bir başka sahneden devam edelim. Wano'daki çatı savaşında 9 Kızılkın ve Kaido savaşında Kaido çok ağır bir darbe yemiştir ve birkaç saniyeliğine bayılmıştır. 9 Kızılkın ise soluk borusunu kesin, bir daha nefes alamasın deyip Kaido'ya saldırıyorlar. Saldırırlarken Ashura bağırarak o adamın kellesi kopana kadar savaş bitmeyecek diyor. Şimdi size soruyorum. Serinin hangi noktasında böyle bir cümle duydunuz? Crocodile ölene kadar, Doflamingo ölene kadar, Enel ölene kadar bu savaş bitmeyecek tarzında hiçbir cümle söylenmedi. Ki zaten savaşın bitmesi için bu kişilerin yenilmeleri yetti. Ama Kaido'da söylenen cümleler çok farklı. Kaido bu saldırıdan sonra kendine geldiği vakit çok önemli bir şey söylüyor. Bir anlığına Kozuki Oden'i hatırladım. Beni öldürmenize izin verebilirdim. Ama bir daha öyle bir canavarımsız bir samuray asla gelmeyecek. Hiç derin değil. Eski yaramı açacak kadar gücünüz bile yok. Çok güçsüzsünüz diyor. Buradan şunu çıkartıyoruz. Kaido çok güçlü birisine karşı yenilirse ileride kendisini öldürmesini isteyebilir. Ne de olsa tanıtılırken şöyle bir cümle kullanılmıştı. Güçlüler yaşar, güçsüzler ölür. İşte Kaido'nun benimsediği metafor da tam olarak bu. Bunun hemen sonrasında ise Kaido öyle bir cümle söylüyor ki tamam ikna oldum Capori diyeceksiniz. İnsan yaşının ilerlemesiyle değil, destansı bir ölümle gerçek mükemmelliğe erişir. Sizce de öyle değil mi? İşte Kaido ilk gözüktüğünde söylemiş olduğu şu cümle bir anlama kavuşmuş gibi oluyor. Hayatta kaldım. Beyaz Sakal bunu başarmıştı.
Bunu demesinin sebebi Kaido'nun ölümü mükemmelliğe erişme olarak görmesi. 1000. bölüm sonrasında ise Kaido'nun bu yönü üstü kapalı bir şekilde ortaya çıkıyor. Bazı kişiler Kaido'nun Law, Luffy, Kid, Zoro, Killer beşlisiyle dövüşürken niye mutlu olduğunu, niye gardını açık bıraktığını sorguluyordu. Ve buna bu adam egolu, o yüzden böyle diyorlardı. Ama bence kesinlikle öyle değil. Yani egolu olmasının yanında bunun bir sebebi daha var. Kaido karşısında en güçlü teknikleri kullanan düşmanlarına bakınca seviniyor ve adeta sırıtıyordu. Özellikle Luffy savaş sırasında güçlendikçe Kaido da tıpkı Luffy gibi sırıtıyordu. Bunun sebebi ise Kaido'nun söylediği şu söz aslında. Hoşuna gidiyor gibi. Kendini ne kadar tehlikeye atarsan o kadar gülüyorsun. Bu söz aslında sadece Luffy'ye değil kendisine de söylenmiş bir söz. Çünkü kendisi de tıpkı Luffy gibi gülüyordu. Bu şu anlama geliyor. Aslında Luffy gerçekten Kaido'yu zorluyor. Tabi tam ben bunu derken içler acısı bir panel sonraki bölümlerde ortaya çıkıyor. Kaido'nun bu olaya karşı sevinmesi gerekirken aksine üzülüyor ve diyor ki bu kadar gaza gelmeyeli epey oluyor. Luffy Kaido'yu zorlamaya başlamıştı. Bu Kaido'yu mutlu etmiş, hatta bir sebepten ötürü gaza getirmişti. O sebep aslında Luffy'nin kendisini yenme ihtimalinin olması. Eğer Luffy kendisini yenerse o çok istediği mükemmelliğe yani ölüme kavuşabilirdi. 1015. manga sayısında Kinamon'u sakat bırakan Kaido kolay olmasa da bazen yenilgiyi kabul etmelisin diyor. Bu sözde herhangi bir çıkarım yapmama gerek yok çünkü içi ölümle dolu bir söz değil. Ama Kaido yenilgiyi kabul et deyip Kinamon'un bedenine kılıç saplayıp öldürüyorsa işte orada bir sıkıntı var demektir. Çünkü Kaido'nun gözünde yenilginin sonucunun ölüm olduğunu görmüş oluyoruz. Yasuo'nun idamına devam edelim, ardından çarpıcı bir gerçekle karşılaşalım. Tama başkentte Ateş Festivali'ni kutlarken umarım babam da görebiliyordur diyor. Peki bu söz neyi mi anlatıyor? 20 yılı aşkın bir süredir kimse Kaido'nun kellesini alamadı. Güzel haberleri öbür tarafta bekliyor olacağım. Çocuklarınızın gözlerini kapatın. Bu üç paneli de birleştirince Yasue'nin ne demek istediğini ve hangi haberi beklediğini rahatlıkla anlayabiliyoruz. Yasue, Kaido'nun ölmesini bekliyor ve bizi de uyarıyor. Çocuklarınızın gözlerini kapatın. Kaido 994. bölümde öyle bir şey diyor ki bize resmen spoiler veriyor. Samurayların yolunu seviyorum. Roger ve Beyaz Sakal da bunu en doğru şekilde başardılar. Beyaz Sakal'ın başardığı şeyin ne olduğunu video başında ispatlamıştım. Kaido burada Roger'dan da aynı şeyden bahsediyor. Ki zaten Roger ve Beyaz Sakal'ın ortak olarak başardığı tek şey şanlı ve onurlu bir ölümdü. Roger da tıpkı Beyaz Sakal gibi çok büyük bir ölüme sahip olmuştu.
Yalnız burada samurayların yolu derken neyden bahsettiğini anlamamıştım. Lakin 1036. manga bölümünün başlığı çok çarpıcı şekilde bana Kaido'nun neyden bahsettiğini gösterdi. Kaido samurayların yolunu seviyormuş. Peki samurayların yolu 1036. bölümün başlığına göre ne? 1036. bölümün başlığı şu: Samurayların yolu ölecek bir yer bulmaktır. Roger'ın ölümü korsanlar çağını başlattı. Beyaz Sakal'ın ölümü ise korsanlar çağının yeni dönemini başlattı. Kaido ölünce ise korsanlar çağında yeni neslin dönemini başlatacak. Kaido işte tam olarak böyle Roger'ın ve Beyaz Sakal'ın başardığı şeyi başarmış olacak. Nereden bakarsak bakalım Kaido'nun Wano sonrasında yenilmesi dahilinde bu seri için herhangi bir yeri yok. Denizciler eğer ele geçirirse tekrar kaçma ihtimali var. Çünkü Kaido onlarca kez yakalanmış ama ona rağmen bir şekilde kaçmış bir karakter. Denizciler tıpkı Ace gibi Kaido'yu idam ederler desek bu da mümkün değil. Çünkü bunu defalarca kez denemişlerdi ve gene başarısız olmuşlardı. Böyle bir durumda eğer Kaido'ya denizciler el koyarsa bu adamın hiçbir şekilde serideki misyonu bitmez ve hatta Wano'ya tekrar dönebilir. Ki bu da senaryoya oldukça ters olurdu. Dolayısıyla Kaido'nun seri içinde yenilmesi dahilinde vermiş olduğum argümanlara ve panellere bakarsak onun için tek bir yolun olduğunu söyleyebiliriz. O da ölüm. Tıpkı Ace'de de olduğu gibi ölüm de Kaido'nun kaçınılmaz kaderiydi. Bu onun bahtsızlığından ve lanetinden ötürü değil, isteğinden ve emelinden ötürü oluyor. Kaido'yu boşuna en güçlü canavar demiyoruz. Bu dünyada güçlüler istediklerini hep elde ederler.